Edebiyat sorularımız. 24. sorumuz. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen kavramla uyuşmamaktadır diye sorulmuş. E seçeneğinde diyalogla ilgili bir bilgi verilmiş. Yazarın kahramanlarının akıllarından geçeni, içlerinden geçirdiklerini, onların kendi kendileriyle konuşması biçimde yansıtması diye açıklanmış. Hayır, diyalog kendi kendiyle konuşma şeklinde değildir ve cevabımız E seçeneği olmalıydı. 25. Bir sanat, söz sanatı sorusu. Kendi hüsnünden utanmış da kızarmış yanağı dizesinde hüsnü talil yani güzel neden söz konusu. Yanağın kızarması kendi hüsnünden yani güzelliğinden utanmasına bağlanmış, cevabımız A seçeneği olmalıydı. Hüsnü talil. 26. soru Türk destanlarındaki mitolojik öğelere yönelik bir soru. Yukarıdaki mitolojik ögelerden hangisi demiş Türk destanlarında yer almaz, alır. Hepsi yer alır bunların çünkü. Demir, altın yay, ışık, ağaç, bunların tümü bizim Türk destanlarımızda yer alan mitolojik öğelerdir. Cevabımız E seçeneği olmalı. 27. soru. Aşağıdaki dizelerden hangisinin ötekilerden farklı bir gelenek için yazıldığı düşünülebilir? Bu dizelerden A seçeneğinde bir uykuyu cananla beraber uyuyanlar, ömrün bütün ikbalini vuslatta duyanlar cevabımız olmalıydı. Cevabımız A seçeneği. 28. Yukarıda verilen dörtlükle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Burada uyak bilgilerine daha çok ve ölçüyü yani şiir, temel şiir bilgilerini bizden istemiş. E seçeneği cevap. Redif vardır diyor. Dizelere baktığımızda burada aynı anlamda sözcüklerin ya da eklerin tekrarı rediftir. Böyle bir şeyin olmadığını görüyoruz ve cevap E seçeneği. Sadece uyak var, redif söz konusu değil. 29. soru. Şiir yüreğin sesidir. Nesnelliği değil öznelliği yansıtır cümlesiyle başlayan bir parça var. Şiirde bu nitelikleri arayan bir şair aşağıdakilerin hangisine öncelik vermez derken parça okunduğunda şairin düşünceden hiç söz etmediğini görüyoruz. İmgeye, ritme, duyguya, izlenime yer verirken B cevabımız düşünce söz konusu değil bu şaire göre. 30. Aşağıdakilerden hangisinin böyle diyen bir şaire ait olduğu söylenemez denmiş. Günümüzün şiiri ve bu arada benim şiirim sözcüğün sınırlarını genişleten bir şiir cümlesiyle başlıyor ve devam ediyor düşünceler.
Burada C seçeneğindeki bir beyaz gemiydi ayıran onları. Kadın güvertedeydi, adam rıhtımda. Burada diğer seçeneklerde yer alan şiirler sanatlı söyleyişe sahip, yani sözcüğün sınırlarını genişleten bir anlama sahip. C'de bu söz konusu değil, cevabımız C olmalıydı. 31. Aşağıdakilerden hangisi Kutadgu Bilig'de yer alan kişi ve onun temsil ettiği kavramlar arasında değildir? A seçeneğindeki Alper Tunga Kutadgu Bilig'de yer almaz ve doğruluk kavramı da tabii onunla eşleştirilecek bir şey değildir. Cevap A seçeneği olmalıydı. 32. Gazete aşağıdaki türlerin hangisinin gelişiminde etkili olmamıştır diye sorulmuş. Tabii ki makale, deneme, fıkra, röportaj hep gazete ile gelişen edebi türler ama günlük ya da diğer bir ifadeyle günce gazete ile gelişmiş değildir. Cevap E seçeneği olmalıydı. 33. Aşağıdakilerden hangileri geleneksel Türk anlatıları arasında yer alan türlerden değildir diye sorulmuş. Orta oyunu, meddah ve destan bizim geleneksel anlatılarımız, halk edebiyatı anlatılarımız arasında yer alır. Trajedi ve komedi Batı edebiyatından gelmiştir. Cevabımız D olmalı. 3 ve 5 numaralı cümlelerde 5 numarada verilen kavramlar bizimle ilgili değil.